Daihatsu terios. Bu da genel ağır bakıma geldi. Eniştem inceliyor Sefer Nacak. Şanzıman yağı kontrol edildi. Şanzıman yağında bir problem yok. Fakat vites geçişleri sert. Ona bakılacak. Ha?
Bozuk.
Bozuk. Boşluk mu var?
Roti bozuk.
Bilyesi mi?
Roti roti.
Rotil. Ha, dur bakalım. Rotil bozuk. Gördüğünüz gibi boşluk var. Tamam. Bu tarafta bir şey yok. Şu an vites geçişleri kontrol ediliyor.
Abi sesler çıkmıyor oğlum.
Ha?
Sesler çıkmıyor oğlum abi.
Zor çünkü. Neden olabilir?
Ya attırıcıdan var. Bir de sekimaçlardan yapıyor. Ama attırıcı.
Attırıcıdan neden? Başka? Ya attırıcıdan ya da şanzımandan, sekromeçten olabilir diyor Sefer Usta. Yani şanzıman inip şanzımancıya gitmesi lazım. Soğuk sıcak fark etmiyormuş zaten. Sürekli böyle. Araç test sürüşünden geldi.
Şu lifte kaldıralım, lifte bir deneyelim.
Sese odaklanın. Ben bile zor duydum. <laughs> Ben bile zor duydum. Şanzımandan çok fena ses geliyor. Tıkır tıkır diye. Evet, şimdi Sefer Ustamızın görüşlerini alacağız. Test sürüşünü yaptı başarılı bir şekilde.
Şimdi kaldıralım, şanzımandan ses geliyor. Birinci viteste yapıyor, sekromeçten yapıyor herhalde.
Sekromeçten.
Aynen ona bakacağız şimdi.
Birinci vites sekromeçine bakacağız. Çünkü çok ses, çok ses yapıyor. Tıkır tıkır tıkır. Böyle olmaz. Tıkır tıkır ses olmaz yani. <laughs> Sana bir şey dediğim yok. <laughs> Arabayı çalıştır, bire tak.
Tak bire.
Bire tak, kalkış yap.
Evet.
Sesi duyuyorsun.
Tak.
Kalkış yap, devam et, gaz ver.
Bırak. Ha. Şanzıman. Aynen.
Oradan mı geliyor?
Şanzıman.
Oo, bir dakika. Tekrar kalkış yap. İkiye tak. İkiye tak. Üçe tak. Üçlü. Uğultu yapıyor. Üçlü. Dörde tak.
Tamam abi. Şanzıman.
Gaz ver. Normal mi bu ses? Diferansiyelden geliyor.
Diferansiyel bu.
Diferansiyelden de uğultunun sebebi diferansiyel arkadaşlar. Duyuyorsunuz. Beşe tak.
Diferansiyel.
Yavaş. Boşalt.
Şanzıman da alacak.
Şanzıman açılacak.
Şanzıman açacak. Sekiz yapıyor.
Tamam. Şanzıman indireceğiz o zaman. Şanzımancıya gidecek mecburen.
Aynen. Yani diferansiyel bu.
Tamam.
Uğultu.
O da diferansiyelciye gidecek.
Yani bunu siz yapamaz. Onu diferansiyel için.
Onu biz yapamayız. Onu diferansiyelci yapacak.
Kovan komple.
Sağ salıncak değişecek.
Sağ amortisör, sol amortisör. Şurası lambayı şuraya tutsana bir.
Sağ sol mu?
Aynen, bu da değişecek. İkisi de patlak.
Amortisör çarptı.
Adam bunu arazide kullanıyor zaten.
O zamanlarda kullanıyorsa bu kalsın. Sağ sol amortisör değişir.
Müşteriyle görüşüldü. Çoğu işlemin yapılmasını istemedi. Şanzıman içinde şanzımancı bilyaların bulunması zor olabileceğini söyledi. Şanzıman olmasa bile ben işçiliğimi alırım dedi. Bu yüzden şanzımana girmiyoruz. Müşteriyle söyledik. Fakat ön amasörler ve salıncaklar değişecek.
Şöyle patlak oldu bu.
Salıncakların hali. Bir dakika. Salıncaklar bu şekilde. Amasör hani nerede?
Ha, patlak da yağlamış.
Ha, bu mu?
İşçi amatör çünkü yağlaması patlamış.
Bu da patlamış. Amasörler değişecek. Ayrıca başka da bir işlem yapılmayacak. Ama müşterimiz bunu izleyecek, görecek arabasındaki problemleri.
Kablo sorun mu oldu ya? Allah Allah.
Son olarak gaz ayarı da ayarlanıyor.